Kripto para,
Dijital varlık.
Blockchain,
Bitcoin,
varlık sermayesi,
altın, tahvil, hisse senedi,
Sahibi olmayan bir sistem.
sosyolojik balina, F E D.
güvensizlik, fiyat,
Değer, fırsat.
Thodex.
F T X.
Vahşi batı.
Bu işin matematiği kaosta. Adım İsmail Hakkı Polat. Kadir Has Üniversitesi'nde Yeni Medya bölümünde on dokuz yıldan beri öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Önce yeni medya, sonra dijital dönüşüm ve nihayet Web üç sıfırda bu dönüşümün en kanlı yanı olan finansal dönüşüm, kripto paralar, Bitcoin, e, blockchain, e, Metaverse ve N F T gibi konulara odaklıyım.
Ben Ebru Güven. yirmi bir yıllık bankacılık kariyerinden sonra blockchain teknolojisiyle tanışarak bankacılık kariyerimi sonlandırdım ve e, akabinde de danışmanlık vermeye başladım. Eğitimler veriyorum. Aynı zamanda bir dönem birlikte çalıştığımız e, bir projede birlikte çalıştığımız arkadaşımla beraber de İstanbul Blockchain Women adında bir inisiyatif kurduk.
Uğur Gürses, ekonomi okudum, ekonomi yazarıyım. E, merkez bankacılığı yaptım. yirmi yıldan uzun süredir de ekonomi yazıları yazıyorum.
Adım Oytun Es. iki bin on beş yılında Bitcoin ve kripto paralarla ilgilenmeye başladım. iki bin on yedi senesinde de Kripto Teknik kanalını kurdum. iki bin on yedi senesinden bu yana Bitcoin ve blockchain teknolojisi üzerine yayınlar yapmaya devam ediyorum.
Kripto para birimi Bitcoin bir rekor daha kırdı. altmış bin dolar seviyesini geçti.
Bitcoin son bir buçuk yılın en düşük seviyesine gerilerken yüz binlerce yatırımcı milyon dolarlar kaybetti.
Bizim fiat money dediğimiz, yani itibari para, aslında günlük hayatta kullandığımız ve merkez bankalarının bastığı para. Bu elektronik ortamda da olabilir, kağıt para olarak cebimizde de olabilir, banka mevduatında olabilir.
Kripto para, merkez bankalarının tam aksine bir topluluğun iradesiyle yönetilen ve varlıklarınızı kendi cüzdanınızda taşıyabildiğiniz dijital bir koddur.
Özel olarak şifrelenmiş blockchain adı verilen dağıtık veri tabanı üzerinde, e, bulunan kripto varlıklar, dijital varlıklara bizim verdiğimiz isim aslında kripto paralar.
Mesela en basitinden bu kıraathanelerdeki markalar değil mi? İşte çay kahve aldığınız hani e, o amcanın veya işte o çay ocağının çıkardığı minik pullardan bahsediyoruz. Şimdi onları önceden alıyorsunuz. Bakkala gidiyorsunuz kıraathanenin yanında. İşte cebinizde mesela bozuk para yok. Ya diyorsunuz ki işte Mehmet amcanın şöyle pullarından var, sana vereyim mi? İşte ekmek alacağım, bana bir tane ekmek verir misin? O kabul ediyor pulu. Aslında kripto para dediğimiz mevzu da böyle işliyor. Yani topluluğun bunu karar verip işlemesine, işleyişine Değer atfettiği bir e, dijital varlık.
Bu coinler, kripto paralar ya da kripto varlıklar ne, neden, nereden çıktı sorusunun yanıtı aslında şeyden geliyor. Biraz daha e, insanların daha kendine bir özel alan yaratma ve kendi ilişkilerini, ticari ilişkilerini, parasal ilişkilerini bir şekilde daha e, kendine ait bir alanda tutma çabasından geliyor.
Sadece bizim farklı farklı ekosistemimiz içerisinde kripto varlıklar var. Yani bir tane kripto para yok. İlk bizim hayatımıza giren kripto varlık Bitcoin. Bitcoin'den sonra şu anda günümüz itibariyle yirmi binin üzerinde kripto varlıktan bahsediyoruz.
Kripto parayı tartışırken Bitcoin'i tartışmamız gerekiyor. Şimdi Bitcoin aslında finansal sisteme çok güçlü ve radikal bir eleştiri. Bitcoin normalde e, işte insanların tartışmasıyla bulunan ve ortak mutabakatla üzerinde kurallarına karar kılıp ondan sonra kodlandığı ve bu kodlamanın da aslında yapıldıktan sonra o kodların kim isterse e, diline, dinine, cinsiyetine, ırkına bakılmaksızın herkesin uygun yazılım ve donanım bulduğu takdirde katılabileceği bir topluluk aslında.
Bitcoin ise diyor ki ben diyor nakiti diyor elektronik hale getiriyorum. Arada herhangi bir aracı olmadan bunu iki kişi kendi arasında değiş tokuş edecek bir sistem getiriyorum ortaya. İşte Bitcoin'i bu kadar özellikli yapan şey de bu. Sahibi olmayan bir sistemden bahsediyoruz.
Bugün Bitcoin'in dünyanın yüz dokuz ülkesinde on beş bin tane e, bu tür madenci ya da doğrulayıcısı vardır. E, defter tutucusu vardır diyelim, kayıtları tutan. Bu kodu kimse kıramaz. Kırılması için de bu kodun toplumun konsensüs içinde olması lazım. Bu konsensüsün de e, nitelikli çoğunlukla olması lazım.
yirmi binin üzerinde bulunan altcoin'lerin bana göre, bu benim tabii ki şahsi fikrim, yüzde doksan beşi çöp ama çok ciddi miktarda e, Bitcoin gibi çok yenilikçi teknolojiler barındıran ama varmak istediği nokta bambaşka olan e, kripto paralar mevcut. Evet, şu anda kripto paralara biz bir bütün olarak bakıyoruz. Çünkü piyasada Bitcoin'e rağmen hiçbir şey olmuyor. Fiyat anlamında da bu böyle. Yani Bitcoin bir aşağı gitmeye başladığı zaman Bitcoin'le hiç alakası olmayan altcoin'lerin de aşağı yönlü gittiğini görüyoruz.
Bütün varlık pazarı ya da varlık piyasası diye gördüğümüz şey aslında hep birbiriyle etkileşimli halinde. Altın, işte tahvil, hisse senedi, kripto da bundan ayrı değil. Yani kripto varlık piyasasına yatırım yapanların sahipleri ya da e, yaptıkları getiri hesabında da.
Değil, her şeyi anlık olarak alıp satabiliyorsunuz ve hemen bunun gelirini yazabiliyorsunuz. Bu tabii inanılmaz bir fırsat veriyor. Çok hızlı gelir elde etme imkanı e, sağlayacak bir işte araç olarak görüp buraya ciddi bir miktar yatıran bir kesimi görüyoruz.
Bitcoin altmış beş ve altmış dokuz bin dolara giderken çok önemli bir şey oldu. İçeriye çok ciddi anlamda kurumsal yatırımcı girmiş oldu.
Tabii bu kadar kurumsal yatırımcı işin içerisine girdiği zaman Bitcoin'de biz makroekonomik dengelerden de ister istemez etkilenmeye başladık ki son süreçte sizin de malumunuz biz F E D'den gelecek faiz artış kararlarını kripto para ekosistemi olarak merakla bekliyoruz.
E, faizlerin sıfıra yakın olduğu bir dönemde bir kripto varlık tutmanın alternatif bir maliyeti yok öyle bakıldığı zaman. Ama faizler yüzde beşe yaklaşırken daha fazla bir getiri sağlama imkanı varsa o zaman kripto varlıkların değer kaybetmesi zaten öngörülebilirdi. Eğer siz finansal okuryazarlığa sahipseniz Fed'in faiz artıracağı bir dönemde varlık fiyatlarının gerileyeceğini hesaba katıyor olmanız lazım.
Bu işin bir matematiği yok. Ee, bir medya kurulu, finans medyası kuruluşundaki arkadaşım yıllar önce geldi bana. Ya dedi bu Bitcoin'de dedi o kadar manipülasyon yapılıyor ki bu biz bu manipülasyonları tespit ettik dedi. Ben de ona dedim ki e, ya arkadaşım dedim burası Wall Street ya da e, işte İstinye gibi kravatlı şeyli insanların olduğu bir yer değil ki burası Kenya'nın vahşi ormanı.
Oğlum şimdi YouTube'da canlı yayına giriyorum. Gir kripto Mahsun yaz, coin önereceğim. Kazanmak istiyorsan gir, sen bilirsin. Bitcoin'in şu anki fiyatının paritesi altcoin'lerin destek direncini kırdığını baz alırsak mining'i de hesaba koyduğumuzda yetmiş beş bin dolar görecek gibi duruyor. Bu söylediklerim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber evinizi, arabanızı, her şeyinizi basabilirsiniz.
Şöyle bir Carolina itki dalgası çekelim. Bu da otuz üç binin altını da görebileceğini öngörüyor. Tam şurada it dirseği var. Hemen şuradan omuz baş omuz formasyonu çizelim. Bu da düşer diyor. Şöyle bir Satoshi dikdörtgeni çizdiğimizde ise yayındaki bir arkadaşımız abi benim için de bir çizgi çizer misin diyor. Tabii kardeşim, bir tane de senin için çizelim.
Kripto para ekosisteminde bu kadar fazla elinde kripto para bulunduran isimleri biz balina ismi veriyoruz. Yani tahtayı sallayacak kadar güce sahip olan. Tabii ki bu balinaların kimliğiyle alakalı çok net bir bilgi sahibi değiliz. Ama e, baktığımız zaman bunların çok erken dönemde bu işin ruhunu, felsefesini erken benimseyip ki genelde dijital dünyayla çok daha haşır neşir olan daha genç bir popülasyondan tabii ki burada bahsediyoruz.
Şimdi konvansiyonel sistemdeki yatırımcı buraya girmeye devam ettikçe, yani balinalar dediğimiz o ilk kriptoları akümüle eden, ilk zamandan, zamanlarından beri bu sistemde olan kişilerin yanı sıra büyük geleneksel yatırımcılar da yavaş yavaş oluşmaya başladı.
İnsanlar büyük bir getiri e, beklentisiyle bu pazara girdiği için fiyatlar artıyor. Fiyatlar arttığı için yeni e, katılımlar oluyor. Hiç bundan haberi olmayanlar ya da herhangi bir finansal okuryazarlığı olmayanlar bu pazara giriyorlar. Bu pazara girişleri fiyatları daha da yükseltiyor. Bu tamamen bir artık hakikaten zincir haline alıyor ve Belli bir noktada koptuğu zaman ki büyük işte o balina diye adlandırılan kesim satışa başladığı zaman da bu küçük şeyler, küçük para sahipleri, küçük tasarrufçular sopa yiyip oturuyorlar.
Siz dünyanın en güçlü e, finans sistemine karşı kısa vadeli yatırım yapmak istiyorsunuz. Ya ne kadar rahat bir hayat. Ben size söyleyeyim, hani diğer kripto paraları bilemem ama Bitcoin'e yatırım yapacaksanız uzun vadeli yatırım yapacaksınız ve çok yatırım yapmayacaksınız. Yani bütün paranızı koymayacaksınız.
Tabana yayılması şart. Yoksa bu tür hızlı ani yükselmeler, düşmeler, birileri fırsat gördüğü anda tabii ki de elindeki e, imkanı da kullanarak piyasayı domine edebilecek.
Bu işin matematiği nerede? Bu işin matematiği kaosta. Siz eğer geri çekilip o kaosu görebiliyorsanız, yani bugün mesela altmış bin dolara aldığınız Bitcoin'i on bin dolara düşebileceğini öngörmeden alabiliyorsanız, o zaman siz zaten Bitcoin'in işleyişini, matematiğini bilmiyorsunuz demektir.
Bu fiyat hareketlerindeki volatilitenin biz gitgide azaldığını görüyoruz. Şimdi Bitcoin'de ortalık yıkılıyor. Niye? İşte Bitcoin on altı bin dolara, on beş bin dolara geriledi diye. Bundan evvelki boğa piyasasında Bitcoin yirmi bin dolara kadar yükselip üç bin dolara kadar geri çekildi. O harekete göre baktığınız zaman hala o kadar sert bir geri çekilmenin gelmediğini görüyoruz.
Şimdi borsa değerlerine baktığımız zaman hani bu kripto varlıkların pazar değeri olarak e, neredeyse küresel olarak üç trilyon dolara kadar yaklaştığını görüyoruz pandemi döneminde. E sonra geri geldi. Şimdi belki de sekiz yüz dokuz milyar dolarlık bir e, varlık kaybı var. Peki bu varlık kaybını kim ödedi? Muhtemelen işte bu saadet zinciri gibi sonradan girenler, bu işte altmış binden yüz bine gidecek, yüz yirmi bine gidecek deyip e, buraya yatırım yapanlar muhtemelen çok yüksek seviyelerde e, bu kripto varlıkları içinde hapis, hapis oldular.
Benim bir arkadaşım var ekosistemden, trader, beş milyon dolar kaybetti çocuk ve bütün varlığı sıfırlandı. Kapattı bilgisayarını, dedi ki ben zaten bir senede bu beş milyon doları kazanmıştım. Otururum yeniden kazanırım çünkü bu gücüm var dedi. O, çünkü ondaki sermaye şey sermayesi değil, varlık sermayesi, finansal, işte o dokunamadığımız dediğimiz şey sermayesi değil. Bilgi var onda. Bana hangi kripto paraya yatırım yapayım sorusu çok geliyor. Ben diyorum ki bilmiyorsan uzak dur kardeşim. Burası senin için kaybedeceğin bir yer zaten.
Tabii ki de çok kan kaybı var, tabii ki de çok gözyaşı var. Ee, ama hiçbir e, iyi şey mücadele sor, yani mücadele olmadan kazanılmaz. Biraz kan, ter, gözyaşı gerekiyor açıkçası. Ki sağlamları, gerçekleri bu noktadan sonra görüp buna göre e, piyasanın da şekillenmesi lazım.
Arzı e, sınırlı, Algoritmalarını tam olarak bilmiyorsunuz. Algoritmasını bilmediğiniz bir ürüne yatırım yapmanız çok e, akılcı değil. Denilebilir ki canım bu blockchain, işte bunun bir şeyi var, e, işte blue paper'ı var, biz buradan görüyoruz denilebilir ama bana hiç yani yine de bir şey, güven verici bir şey olmadığını düşündürdü.
Bana göre Bitcoin zaten durmadan yükseliyor. Tabii ki hiçbir varlık sonsuza kadar yükselemez. Yani bu yükseliş trendi içerisinde ara ara farklı trendler oluyor. Yani bazen düşüşler oluyor, bazen yükselişler oluyor. Ama genel resme baktığımız zaman iki bin dokuz yılından bu yana Amerikan doları ve dolayısıyla dünyadaki bütün fiyat paralar karşısında kazanç sağlayan, her gün daha da, her gün demeyelim ama ortalama iki yılda bir daha da yükselen bir varlıktan bahsediyoruz.
Eğer siz yatırım yapacaksanız özellikle kripto paralarda çok iyi kavramanız lazım ki neye yatırım yaptığınızı bilin. Yoksa işte iki fenomen söylemiş, üç tane çizgi çizen söylemiş falan. Bunların hepsi aslında o kişiye ne kadar güvendiğinizle ilgili. Ve bu güven bazen boş çıkabilir.
Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır.
Bu yirmi yedi aracı satmış mı bu çocuk?
yirmi yedi tane araç satıyor. Benim oturduğum eve de satılıyor. Oturduğum, kendi oturduğum evim de satılıyor.
Aa!
Evsiz.
Arkadaşından borç para almış, Bitcoin oynamış. O da batmış birden. Onun bunalımına girdi herhalde. Bu olayı işledi.
Burası domine, e, regüle edilmeyen piyasalar, yönetilmeyen, denetlenmeyen piyasalar. E, dolayısıyla burası aslında vahşi batı bir yandan da.
Yatırımcıların parasını ya da varlıklarını tutan bir kurumsa, işlem yapmak amacıyla olursa olsun, e, muhakkak ki bir regülasyona tabi olması gerekiyor.
Şimdi F T X'e biz ne yaşadık? Şunu yaşadık. F T X gibi bir borsa bütün dünyada kabul görmüş. Fakat biz borsanın sahiplerinin burada borsanın içini boşalttığını görüyoruz. Yani bizim orada kendi paramız olarak gördüğümüz varlıklar aslında dijital olarak rakamlardan ibaretmiş. Borsada bunun karşılığı yokmuş. Bunu çok net bir şekilde gördük.
Thodex ve F T X'in en temelde birleştiği bir şey var. Bitcoin'in ilk çıktığı zamanki felsefesinde not your keys, not your coins diye bir şey vardır. Bu şu demek, eğer cüzdanlarınız size ait değilse, cüzdanınızın şifreleri ve varlıklarınız onun içinde değilse o para size ait değildir diyor. Bu ne demek? Ee, şimdi e, blockchain sistemleri ve Bitcoin aslında kişilerin e, varlıklarını kendi e, cüzdanlarında tutmasına dayanır. E, şimdi bir Bir nedenle e, kripto para okuryazarlığı, bu işin işleyişini bilememek gibi bir takım nedenlerle ya da işte kendi o tuttuğunuz cüzdanda bu işi koruyabileceğinize inançsızlığınız nedeniyle bu işi yapan işte böyle borsa gibi yerlere devredersiniz bunu. E, bu güveni devredersiniz ve onlara güvenmek istersiniz.
Bu şeye benziyor, gidip kuyumcudan bir kilo altın alıp kuyumcuya sen bunu al, sende dursun, ben ihtiyacım olduğunda senden gelip alırım, işte bir süre sonra senden gelir alırım demeye benziyor. O kuyumcu her an başka birisi tarafından soyguna uğrayabilir. Kuyumcu çekip gidebilir.
İnsanlar zannediyorlar ki oradaki o alım satım platformları aynı finansal aracı kurumlar gibi, yani İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ya da bir banka gibi düzenlendi. Bu, bunlar da işte battığında da şey yaptığında en azından ben mahkeme açarım, bunları alırım. Yok böyle bir şey.
İşte bu F T X e, olayında e, görüldü ki e, şirket içinde bile harcamaların e, bir e, e-mail ile ve emoji ile onay verildiği görüldü. E, bu hani geleneksel bankacılıkta mümkün olmayan bir şey. Bu e, borsaları kuran kişilerin de çok deneyimsiz oldukları, hiç deneyimlerinin olmadığı ortada.
Devletlerin bana göre öncelikli olarak, yani bu konuyu ayırıp vergilendirme kısmı ayrı bir konu başlığı. Diğer kısım, yani insanların mağduriyetinin önüne geçecek adımlar, işte atıyorum işte borsalara bir sermaye şartı getirilmesi veya borsaların denetlenmesi, e, bu tarz projelerin çok hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi gerekiyor. Çünkü bu tarz projeler geciktikçe kötü niyetli insanlar için kripto para alanı e, cennet gibi.
Bir borsadan, bir alım satım platformundan mı varlık alıp satıyorsunuz? Eğer çok yüksek miktardaysa mutlaka kendi cüzdanlarınıza bunları alın.
Kanada'da Ontario Öğretmenler Fonu emeklilik fonlarının doksan beş milyon dolarını F T X'e yatırmış. Ve F T X'te şu anda battı o para. Bir de ne zaman alacağı belli değil. Halbuki Ontario Öğretmenler Fonu doksan beş milyon dolarlık Bitcoin alıp kendi cüzdanında muhafaza etseydi bu problem olmayacaktı.
İşte hangi cüzdanı, hangi blok zinciri, hangi kripto parayı nerede nasıl transfer edeceğinizi, doğru yere transfer edip etmeyeceğinizi, karşı tarafın adresini doğru giyip girmediğinizi, bunları da biliyor olmanız gerekiyor. Çünkü burada artık siz sizesiniz, kendinizlesiniz. Her yaptığınız işlemin sorumluluğu sizde.
Bunu e, kripto varlık e, pazarının ya da blockchain e, teknolojisinin e, çocukluk hastalığı diye görmek lazım. E, bunlar zaten bir süreç halinde, e, zaman içerisinde yanlışlar görülerek e, doğrular e, inşa edilecek diye düşünüyorum.
Bitcoin transferi oluyor şu an.
Benim yaptığım tahminler Türkiye'de özellikle iki bin yirmi ikinin başında on ile on dört milyon arası kripto paraya en az bir kere yatırım yapmış insan olduğunu tahmin ediyorum ben kişisel olarak. Normal araştırmalar da işte beş ile on milyon arası bir şey gösteriyor. İşte insan topluluğu gösteriyor. Tabii ben biraz da yurt dışı borsalara yatırım yapanların sayısının öngörülemezliğinden yola çıkarak bu tahmini yapıyorum.
Ekonomik olarak çökmüş ve Türkiye'de şimdiye kadar yaşanmamış bir e, ekonomik kriz yaşanıyor, e, enflasyon yaşanıyor ve gelir kayıpları var, reel gelir kayıpları var. Geleceğe olan güvensizlik e, toplumun birçok kesiminde artıyor. Özellikle genç kesimde tabii. B I S raporu diyor ki e, özellikle e, otuz beş yaş grubuna kadar olan genç kesim buna çok meraklı. Çünkü risk almaya daha yatkınlar. E, Türkiye'de de bakıldığı zaman e, çeşitli raporlarda görüyoruz ki en çok bu kripto varlık borsalarının e, aplikasyonlarını indiren ülkelerin başında Türkiye geliyor.
Türkler e, birinci değil ama ilk on arasında. Bunun da birkaç nedeni var. Birincisi işte bu e, yüksek enflasyon nedeniyle insanların e, işte bir şekilde enflasyondan korunma aracı olarak kullanması var. Bu kadar ekonomik olarak farklı alternatiflere açık ve meraklı olan bir toplum aslında bu işi bu kadar incelemeden ve e, biraz hani direkt balıklama atlaması da ayrıca sosyolojik olarak tartışılması gereken bir şey.
Bir kere şunu söylemek lazım. Türk insanı teknolojiyi çok seviyor. Şimdi bununla bir e, bağlantı kurabiliriz. Çünkü aslında teknolojik şeylerden bahsediyoruz. Yani birçok insanın e, yapmasının zor olan şeyler. İşte cüzdanlar kuruluyor, borsalara kayıtlar yapılıyor, alımlar, satımlar. Türk insanı e, teknolojiyi seviyor. Bu tarz şeyler. İki, Türk insanı riski seviyor.
E bir de baktığınızda bir kesim de var ki faizi zaten hani genel olarak da haram olarak görüp buraya yatırım yapmak istemeyen bir kesim var. O yüzden kriptolar burada bir şey de yaratıyor, fırsat da yaratıyor.
Genç kesimin e, kendine ait bir dünya kurmak için de bunu kısa yoldan bir araç olarak görüyor. İşte gördüğünüz gibi kripto e, borsalarında e, üçtü, beş oldu, yirmi oldu deyip e, bu alanlara yöneliyorlar. Onları suçlamak tabii ki doğru değil. Ama şu da var, içine düştükleri bu kripto varlık piyasası çok yeni aslında beş altı yıllık dönemde ve aynı zamanda da o giren kişilerin bir finansal okuryazarlıkları yok.
Gene işin asıl o felsefesini, arkada yatan teknolojiye değil de sadece bir e, hızlı oynama, kripto oynamak diye bir şey var maalesef e, Türkiye'de bir deyim var. Hani en çok da buna şey yapıyoruz. Yani kripto oynamak yoktur, hisse oynamak yoktur. Hisse senedine yatırım yaparsınız, kripto paraya yatırım yaparsınız, kripto paraya alım satım yaparsınız veya kripto paraya uzun süreli yatırım yaparsınız.
Yani yatırımcı sayısı olarak dünyanın çok önde gelen ülkelerinden bir tanesiyiz. Ama işin geliştirme kısmına baktığımız zaman hiç de önde gelen ülkelerinden bir tanesi değiliz. Şu anda sıkıntılı bir darboğazdan geçiyoruz. on beş bin dolarlara kadar gerileyen bir fiyatla karşı karşıyayız. Fakat önümüzdeki süreçte Bitcoin'de tekrar o yükseliş hareketi başladığı zaman e, Türkiye'de de yatırımcı kitlesi artarak devam edecektir.
üç bin dolardan altmış dokuz bin dolara yükselmiş bir varlıktan bahsediyoruz. Yani baktığınız zaman neredeyse yirmi kattan fazlalık bir yükseliş var. Şimdi şu ortamda Bitcoin tarafında bunu eğer yirmi katlık bir yükseliş olarak baz alacaksanız fiyatın üç yüz bin dolarların çok üzerine gelmesi lazım. Ama bu hız gitgide azalıyor. Bu da çok normal. Yani e, yıllar ilerledikçe, içerideki yatırımcı kitlesi çoğaldıkça volatilite gitgide azalıyor. Ama benim beklentim bu boğa koşusunda da Bitcoin tarafında bir yüz elli iki yüz bin dolar baremini hep beraber göreceğiz diye düşünüyorum ki altcoin'lerde tabii bu çok daha sert olacak. Çünkü düşüşler de daha sert oluyor, yükselişler de daha sert oluyor.
Bunun fiyatının konusunda, nereye gideceği konusunda bir fikrim yok. Ama şu var, her zaman arzı sınırlı olan varlıkların bir gün gelir fiyatının düşebileceğini düşünüyorum. O yüzden e, temkinli bakmamın sebebi bu.
Bitcoin'in veya kripto paraların işte bu gelenekselle bu kadar entegre hale gelmiş olması da aslında bir nevi geleneksel o bir takım piyasaları da korele veya uyumlu hale gelmesine neden oldu. Ama aslında bambaşka bir çözüm sundukları için tam tersi yönde hareket etmesini bekliyorduk. Ve ben açıkçası böyle ol- olacağını düşünüyorum. Yani gene enflasyona karşı, gene değer koruma için en uygun araç olmaya devam edecek. Sistem daha çok insan tarafından anlaşılıp, daha çok insan buraya girdikçe, daha çok insan tarafından desteklendikçe bunun kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Çünkü teknolojinin gelişimi de biraz bunu da gerektiriyor.
on üç yıldan beri aşağı yukarı üç buçuk yıl siz paranızı hiç bozdurmadan Bitcoin'inizi tutuyorsanız zarar etmiyorsunuz. Ha bundan sonra eder misiniz etmez misiniz onu bilmiyorum ama siz bu projeksiyonu yapmadığınız takdirde kaçtan Bitcoin alırsanız alın ve işleyişi de bilmiyorsanız zarar etme ihtimaliniz çok yüksek.